Otomobilir kanaldan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle asgari ücretli çalışan birisinin nasıl araba alabileceğini konuşacağız. Öncelikle bilindiği üzere artık araba almak hayal olmaya başladı. Öyle ki arabadan ziyade telefon almak bile zorlaştı. Bu videoda nasıl araba alırız ona bakacağız. Öncelikle neden araba alamıyoruz ona bir değinelim. Araba alamamanın ilk sebebi pandemi dolayısıyla yapılan kapatmalar. Bu kapatmalar ya da kapalı alan sınırlamaları yüzünden fabrikalarda yeterli çalışma yapılamadı. Sonrasında ise çip krizi dediğimiz yeni krizimiz ortaya çıktı. Bu zamana kadar böyle bir kriz görmemiştik. Günümüzde artık arabalarımızın her aksamı için çip kullanılmakta. Hatta bir süre önce markalar daha az çip kullandıkları için en düşük paketli otomobilleri yoğun şekilde ürettiler. Ama çip krizi dünya genelinde bitti diyebiliriz. Fakat Türkiye'de çip krizi sonrası oluşan otomobil pazarı kendini otomobil yatırımına bıraktı. Yani insanlar dolar, altın gibi yatırım araçları yerine otomobil almaya başladı. Bunun temel sebebi ise altın ya da doların kendi başına bir değerlerinin olması. Yani altın ya da dolar aldığınızda sadece o ürün için kar alıyorsunuz. Ama araba aldığınızda hem dolardan dolayı gelen zammı hem de araba katma değerli ürün olduğu için kendi değer artışının karını alıyorsunuz. Aynı zamanda arabayı taksitle aldığınızda da taksitle yatırım yapmış oluyorsunuz. Bunun sonucunda da iki kez kar etmiş oluyorsunuz. Genel olarak Türkiye araba piyasasındaki son durum bu şekilde. Şimdi ulaşabildiğimiz verilere dayanarak bundan 10 sene önce satılan sıfır ve ikinci el arabaların fiyatlarına ve asgari ücretle alınabilirliğine bakalım. Öncelikle asgari ücretin 2013 yılında ne kadar olduğuna bir bakalım. 2013'te asgari ücret brüt 1021, net ise 803 TL'ymiş. 2013 yılı ortalama dolar kuru ise 1.90. Bu verilerle alım gücümüzün ne kadar arttığını veya ne kadar azaldığını ve bunun karşılığında araba alma oranımızın ne kadar artıp ne kadar azaldığını göreceğiz. Şimdi gelelim fiyatları karşılaştırmaya. O dönemki araçları ve günümüzdeki muadillerini karşılaştıracağız. İlk aracımız ekonomik bir araç olan Hyundai olsun. Jump donanım paketine sahip manuel Hyundai i20'nin sıfır fiyatı 2013 yılında 31.400 TL'ymiş. Bu fiyat ile asgari ücretli çalışan birisi yaklaşık 39 ayda bu araca sahip olabiliyor. Peki günümüzde fiyatlar nasıl? Bir de ona bakalım. Güncel Jump donanım paketine sahip 2023 Hyundai i20 fiyatı 747.000 TL. Bununla birlikte günümüzde asgari ücret ile bu aracı yaklaşık 65 ayda alabiliyoruz. Bir diğer aracımız Toyota'dan 2013 model Toyota Corolla'nın en düşük donanım paketi 45.400 TL'ye satılıyordu. 2013 yılında asgari ücretle bu aracı yaklaşık 56 ayda alabiliyordunuz. Günümüzde 2023 model en düşük donanım paketine sahip Toyota Corolla'nın fiyatı 998.000 TL. Asgari ücretle bu aracı almak isterseniz 87 ayda alabiliyorsunuz. Üçüncü aracımız premium markalardan olsun. BMW'ye bir bakalım. 2013 model 320i 0 fiyatı 121.639 TL'ymiş. 2013 yılında asgari ücret ile tam tamına 151 ayda bu aracı alabiliyordunuz. Günümüzde ise 320i 2023 sıfır fiyatı 2.900.000 TL ve günümüzde asgari ücret ile bu aracı almak için tam tamına 254 ay çalışmanız gerekiyor. Dördüncü aracımız Volkswagen'den olsun. 2013 Volkswagen Golf başlangıç fiyatı 42.900 TL ve o zamanlarda asgari ücretle yaklaşık 53 ayda bu aracı alabiliyordunuz. Peki günümüzde bu değerler nasıl? 2023 model 0 Golf başlangıç fiyatı 1.089.000 TL ve asgari ücretle bu aracı yaklaşık 95 ayda alabiliyorsunuz. Ve son aracımız da Renault'dan 2013 model 0 Renault Clio'nun başlangıç fiyatı 33.400 TL ve asgari ücretle bu aracı yaklaşık 41 ayda alabiliyordunuz. Gelelim günümüze. Günümüzde 2023 model Renault Clio'nun başlangıç fiyatı 817.000 TL ve günümüzde sıfır Renault Clio almak için yaklaşık 71 ay çalışmanız gerekiyor. Şöyle bir baktığımızda 10 yılda araç fiyatlarındaki değişimi net bir şekilde görebiliyoruz. Dolar kurundaki artış 10 yılda yaklaşık %1300 iken araç fiyatlarındaki artış yaklaşık %2200'lerde. Aynı zamanda 10 yılda asgari ücrette %1300 artmış. Yani asgari ücret ne artmış ne azalmış. Dolar kuru üzerinden baktığımızda asgari ücret aynı kalmış. Umarız otomobil piyasası bir an önce düzelir. Çünkü araba artık bir ihtiyaç haline geldi. Sıfır ya da ikinci el, iyi ya da kötü herkesin bir araba sahibi olması gerekli. Bu videoda sizlerle geçmiş otomobil fiyatları ile günümüz otomobil fiyatlarını karşılaştırdık. Asgari ücretle alınabilirliklerine göz attık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.